Çağrılarda Avrupa Birliği'ne katılmak istediğini belirtmişti zaten. Şu anda da Avrupa Parlamentosu'na sesleniyor. Avrupa aslında bir nevi hem savaşı değerlendiriyor hem de bundan sonraki Ukrayna'nın Avrupa ülkeleri içerisindeki konumunun değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Zelenski'nin belki de en dikkat çekici yaptığı açıklama Avrupa değerleri için ölüyoruz dedi. Zaten aslında bu 6 gündür 7 gündür savaş boyunca en çok konuşulan mesele savaş tam da Avrupa'nın göbeğinde gerçekleşiyor meselesi ve aslında savaşın çıkış noktasına da bakacak olursak Ukrayna NATO'ya üye olacak mı olmayacak mı başlayan süreç, bu soruyla başlayan bu süreç sıcak savaşa kadar döndü ve Ukrayna başından beri Avrupa'dan, batılı ülkelerden destek çağrısında bulunmuştu. Destekler, askeri olarak da destekler gelmeye başladı. Biliyorsunuz ki son yapılan açıklamalarda pek çok Avrupa Birliği üye ülkesi oraya silah ve teçhizat yardımı yapmaya başladı. Hava sahasının kapanması söz konusu var. Zelenski'nin son yaptığı çağrıda ise Rusya'nın da hava sahasının kapanmasını talep etmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nden bu isteğe olumlu bir yanıt gelmedi. Ama desteğimiz sürecek denildi. Şimdi Avrupa Ukrayna'yı seçmeli diyor Zelenski. Avrupa değerleri için ölüyoruz diyor ve Avrupa Birliği'ne üye olmak için de zaten başvuru metnini imzalamıştı dün. O görüntüler de ekranlarınıza gelmişti. Aynı zamanda dün çok önemli bir gelişme de oldu biliyorsunuz ki iki taraf arasında, Rusya ve Ukrayna arasında da bir müzakere süreci başladı aslında. Ama müzakere görüşmesi öncesinde de Zelenski yaptığı açıklamada görüşmeden pek de ümitli değiliz ama görüşmemiz de gerekiyor diyerek katılmıştı. Sonrasında ise Rusya'dan hala olumlu bir tutum, bir tavır göremiyoruz açıklaması gelmişti ve o yüzden tekrar yönünü batıya çevirmişti. Zelenski sanırım konuşmasını şu an sonlandırıyor. Bütün parlamentonun ayağa kalktığını ve Zelenski'yi de alkışladığını görüyoruz. Bakalım Ukrayna'nın Avrupa Birliği süreci nasıl devam edecek? Ancak şu an parlamentodan gelen görüntüye göre Zelenski ve Ukrayna tam tam desteği almış gibi görünüyor efendim. Gerçekten önemli bir gelişme. NATO'ya katılacak mı diye başlayan süreç belki de Ukrayna için Avrupa Birliği üyeliğiyle sonuçlanacak. Zelenski bir konuşma gerçekleştirdi. Birazcık gelen fotoğrafa da bakacak olursak aslında Zelenski yine parlamentoya seslenirken dahi üzerinde bir nevi askeri kamuflaj gibi görünen bir tişörtle çıktığını görüyoruz. Yani ülkemin başındayım, ordunun başındayım, savunmanın başındayım dedi. Parlamentoya seslendi. Savaşın tam da göbeğindeyiz. Çocuklar ölüyor, Avrupa değerleri için ölüyoruz dedi efendim. Zelenski'nin Avrupa Parlamentosu'na seslendiği anlar ekranlarınıza geldi.